Arkadaşlar merhaba. Bugün Newton hareket yasalarını işleyeceğiz. Bunu 4 bölümde çekmeyi planlıyorum. Birinci bölümde kısa bir Newton hareket yasalarının tanımını yapacağız. Ondan sonra sürtünmesiz sistemde soru çözümü, daha sonra sürtünme kuvvetini işleyeceğiz. Daha sonra sürtünmeli sistemlerde Newton hareket yasalarının çözümü, daha sonra da eylemsizlik kuvveti ile ilgili soru çözümlerine geçeceğiz. Yani 4 videoda Newton hareket yasalarını öğretmeye çalışacağım sizlere. İyi seyirler diliyorum. Başlıyoruz. Konumuz Newton'un hareket yasaları. Newton'un hareket yasaları. Newton'un hareket yasaları. Newton'un 3 adet hareket yasası bulunmaktadır. Birinci yasamızın adı eylemsizlik. Eylemsizlik. Şimdi bu yasaları numarasıyla bilmemiz gerekiyor. Birinci yasa nedir sorusu veya birinci yasaya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır sorularının cevabını eylemsizliği bilerek çözmemiz gerekiyor. Onun için de birinci yasamızın adı eylemsizlik. Şimdi burada bilmemiz gereken olay net kuvvetin sıfır olduğu bir durum söz konusu. Şimdi net kuvvet sıfırsa cisim iki durumda bulunur. Ya durur ya da sabit hızlı hareket yapar. Sabit hızlı hareket. Bu durumlar eşliğinde cismimizin bir eylemsizlik etkisi vardır. Ne demektir bu eylemsizlik etkisi? Mesela arabada gidiyoruz sabit bir hızla. Aniden bir fren yaptığımızda ön tarafa doğru hareketleniriz. Ya da durgun bir otobüse bindiğimizde otobüs aniden hareket ettiğinde arka tarafa doğru hareket ederiz. Şimdi dikkat ettiğiniz üzere hep araçların hareketinin zıttı yönünde hareket gerçekleştiriyoruz. Sebebi işte bulunduğumuz durumu koruma isteğimiz. Bu duruma eylemsizlik adı veriliyormuş. Yani ben atıyorum sabit hızla giderken aracım frene bastığında araba duruyor ama benim de içeride bir sabit hızım olduğu için ben durmuyorum, hala ön tarafa doğru gitmeye çalışıyorum. Veya dolmuşun otobüsün içinde dururken bir anda dolmuş otobüs hızlandığında o hareket etti, ben itmek istemedim, ben de arkaya doğru hareket ediyorum. Bu olaya eylemsizlik adını veriyormuşuz. Eylemsizliğin tanım olarak da cismin bulunduğu durumu koruma isteği. Koruma isteği. Yani biz bu durumlarda bulunuyoruz. Bu durumları devam ettirmek istiyoruz. Bu durumda karşımıza ne çıkıyormuş? Eylemsizlik. Bu birinci yasa. Bunu unutmayacağız. Şimdi geldik ikinci yasaya. İkinci yasanın adı dinamiğin temel yasası veya biz buna kısaca temel yasa diyelim. Temel yasa. Şimdi temel yasadaki durum eylemsizlikten farklı. Neden farklı? Bu sefer F net kuvvet, yani cisme etki eden toplam kuvvetlerin bileşkesi sıfırdan farklı. Hangi hareket durumlarında bulunurlar? Ya hızlanırlar Ya da yavaşlarlar. Yavaşlar. Şimdi hızlanma ve yavaşlama size nasıl bir tanım çağrıştırdı? Buradaki aklımıza gelecek olay ivme kavramıdır. İvme dediğimiz şey nedir? Zamana göre hız değişimi. Zamana göre hız değişimine biz ivme adını veriyoruz. Eğer bir büyüklüğün önünde üçgen işareti varsa o değişim anlamına gelir. Hızın değişimi, zamanın değişimi. Bize ne olarak karşımıza çıkacakmış? İvme. İşte bunun adına biz ivme diyoruz. Şimdi burada dikkat edeceğimiz bir husus var. F net kuvveti sıfırken ivmeden bahsetmedik. Hızlanma yavaşlamadan bahsetmedik. Demek ki net kuvvet ortaya ne çıkardı? Bir ivme çıkardı. Bu cismi bazen hızlandıracak. Hızlanırken de hızında değişme meydana gelecek. Yavaşlarken de hızında değişme meydana gelecek. İşte o da ivme kavramını ortaya çıkardı. Şimdi F net kuvvetin sıfır olduğu durumda ivme olmayacak. O zaman F net kuvvet ortaya ne çıkarttı? İvme çıkarttı. Şimdi bu ivme ile o zaman F arasında bir ilişki var. Herhangi bir cismimiz M kütleli sürtünmesiz sistemde F kuvvetiyle çekiliyorsa sisteme ne kazandıracak? A ivmesi kazandıracak. Eğer kuvvetimi arttırırsam 2F yaparsam kazandıracağı ivme de 2A olacak. Eğer kuvveti arttırmaya devam edersem 3F yaparsam bu sefer de kazanacağım ivme 3A olacak. Şimdi F bölü A oranı görmüş olduğunuz gibi hep sabit. 1 bölü 1, 2 bölü 2, 3 bölü 3. Sistemde sabit olarak kalan kim var? Cismin kütlesi var. O zaman bu sabit değer bizim kütlemizmiş. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman da F eşittir MA olarak karşımıza çıkıyor. İşte Newton'un temel yasası. Soruları çözeceğimiz ana yer burası. Buradaki F dediğimiz şeyin adı neydi? Kuvvet. F dediğimiz şey kuvvet. M dediğimiz şey neydi? Kütle. A dediğimiz şey neydi? İvme. Kütlenin birimi Newton. Newton'a karşılık gelen kilogram metre bölü saniye kare. Bu ifadeler bize F eşittir MA'yı veriyor. Demek ki ben burada bir gram verildiği zaman neye çevirmem gerekiyor? Kilograma. Burada kilometre bölü saat ifadesi verilirse neye çevirmem gerekiyor? Metre bölü saniye kareye. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi burada bir S daha verelim. Önemli bir kavram daha var. Şimdi bu kuvvetin bir de kardeşi var diyebiliriz. Ona da şöyle diyelim. Herhangi bir gezegen düşünelim. Gezegen üzerinde de bir cisim düşünelim. M kütleli bir cismin. Gezegenin M kütleli cisme uygulamış olduğu kütle çekim kuvvetine ağırlık ifadesi kullanılır. Ağırlık G ile ifade edilir. Ağırlık M ile ağırlığın yarıçapı ve büyüklüğüne bağlı olarak bir çekim ivmesi vardır. İşte kütle ile çekim ivmesinin çarpımı bize ağırlık kavramını veriyor. Zaten çekim ivmesinin tanımı da kütleye değil ama birim kütleye olan kütle çekim kuvvetidir. O zaman M yerine 1 yazarsak G dengelenmiş oluyor. Şimdi biz burada G eşittir M çarpı G dedik. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken husus şu.
M dediğimiz bir kütle, G dediğimiz bir ivme. O zaman bu ifadeyle bu ifade birbirine çok benzedi. İşte benzerlik noktasında ağırlık da bir kuvvettir. Ağırlık da bir kuvvettir ve birimi de Newton'dur. Yine aynı işlemleri burada da gerçekleştirmiş olacağız. Kilogram metre bölü saniye kare olarak ne yapabiliyoruz bunu? Yazabiliyoruz. Demek ki burada F eşittir ma dediğimiz şeyi G eşittir M çarpı G olarak da ne yapabileceğiz? Yeri geldiği zaman kullanabileceğiz. Onun için de şu iki kavramı unutmamanızı tavsiye ediyorum. Yani bu başka bir şey değil. Bu da aslında burası. Özellikle atış hareketlerine geldiğimiz zaman burada ağırlık kavramının bir kuvvet olarak nasıl işlem gördüğünü beraber oralarda tespit edeceğiz. Burada da göreceğiz ama orada da göreceğiz yani. Zaten fizik biliyorsunuz eklemeli bir bilim. Yani bir konu diğeriyle bağlantılı. Özellikle mekanik kısmı hepsiyle bağlantılı. Eğer ileride video çekersek bunları hatırlatmak isterim. Tekrar, tekrar, tekrar. Şimdi birinci yasa bu. İkinci yasa bu. Bir yasamız daha kaldı. O da üçüncü yasamız. Üçüncü yasamızın adı da etki tepki yasası. Bu ne demek? Bu da her etkiye karşılık eşit ve zıt yönlü bir tepki vardır. Her etkiye karşılık eşit ve zıt yönlü tepki. Eşit ve zıt yönlü. O zaman F etki kuvveti eşit olacak eksi F tepki kuvvetine. Bu eksiği koymak zorundayız çünkü bunlar vektörel büyüklükler. Vektörel büyüklüklerde eşit ve zıt yön dediğine göre büyüklükleri eşit ama yönleri farklı olduğu için eksi ifadesini kullandım. Vektörel büyüklüklerde bir büyüklüğün önüne eksi işareti gelirse bu kuvvetin yönünün değiştirildiği anlamına gelir. Zıt yönlüydü. Eksiyle çarptım, aynı yönlü oldu ve vektörel olarak da birbirine ne olmuş oldu bunlar? Eşit olmuş oldu. Demek ki her etkiye karşılık ne bulmamız gerekecekmiş? Eşit ve zıt yönlü bir tepki kuvveti. Arabayla gidiyoruz. Arabamızın camına sinek çarptı. Arabamızın sineğe uyguladığı kuvvetle sineğin arabamıza uyguladığı kuvvetler birbirine eşit. F etki eşittir F tepki. Kuvvetlerin büyüklükleri eşit. Kuvvetler eşit değil. Kuvvet vektörel bir büyüklük, eksi olduğu için kuvvetler eşit değil, büyüklükler eşit. Bu cümleye dikkat edin. ÖSYM'nin en sevdiği kavram yanılgılarından biri. Hatta yanlış bilgi diyelim. Kavram yanılgısından da öte yanlış bilgi diyelim. Yani F etki kuvveti eşittir F tepki kuvvetine yanlış. Neden? Yönleri farklı.
F etki kuvvetinin büyüklüğü F tepki kuvvetinin büyüklüğüne eşit. Doğru. Çünkü orada sadece büyüklük sormuş. Yani skaler olarak düşünebiliyoruz. Evet. Newton'un hareket yasaları dediğimiz birinci yasa eylemsizlik, ikinci yasa temel yasa, üçüncü yasa da etki tepki yasası. Bunları sorular üzerinde daha daha detaylı anlatacağım ama temel hatlarıyla bilmeniz gereken konular bu kadar. Şimdi dediğim gibi bunları biliyoruz ama bunları sorulara nasıl uygulayacağız? Şimdi ikinci videoda onu görelim.